Hazır mısın?
Hazırım.
Evet, merhabalar.
Mesela yani kanalına hoş geldiniz.
Bugün ciddi bir içerikle karşı karşıyayız. Çünkü bu videonun içerisinde çatışmalar, aşk, ihtiras
<laughs> Saçmalama.
olacak. Bunların hepsi olacak. Aynı fikirde olduğumuz zamanlar da olacak, dövüştüğümüz zamanlar da olacak. Dövüşmeyelim canım ya bu video.
Dövüşmeyelim.
Çıkartma kavga, tamam mı?
Ben mi çıkarıyorum kavgayı?
Round one. Fight!
Sen çıkarıyorsun genelde, çıkartma.
Her zaman ben mi çıkarıyorum?
Evet, benimle aynı fikirde olursan sevinirim.
Oldu.
<laughs> Benimle aynı fikirde olun, kavga çıkmasın. Evet, bu videoda kim daha bilmem ne oynuyoruz. Bunun içerisinde bilmem nelerin tamamı var. İçinden rastgele bir kere ben seçerim, bir kere sen seçersin.
Olur. Ya da bence hep ben seçeyim.
Niye?
Fight!
Kim daha neyse ondan sonra elimizde kartlar var. Bir tarafında sen yazıyor, bir tarafında ben yazıyor. Kim daha minder? Sallıyorum şu anda.
Sen daha mindersin.
Ben daha mindersem ben benim daha minder olduğumu düşünüyorum. Kartta ben yazan tarafı çeviriyorum.
Ben de onun daha minder olduğunu düşündüğüm için sen yazan kısmı çeviriyorum.
Evet, bunlar da umarım okunuyordur. O zaman videoya başlamadan önce YouTube'un yazılı olmayan kuralları var biliyorsunuz. Şunu bir söylememiz gerekiyor. Videoyu beğenmeyi, kanala mutlaka abone olmayı unutmayın. O zaman başlayalım.
Başlayalım.
Hadi. İlk kim çeksin? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas oynamayı bilmiyor musun? Böyle yapıyordun az kalsın. Taş kağıt makas. <laughs> Taş kağıt makas. Sen kazandın.
Nanananın. Kim daha sportif?
Kim daha sportif?
İlk sorumuz.
Hemen tamam. Üçe kadar sayıyorum. Ee, hangi tarafını istiyorsan kaldıracaksın.
Bir, iki, üç.
Evet, ben daha sportif. Bu konuda hemfikir olmamıza sevindim. Çünkü arkadaş Besyo mezunu. Sportif olduğunu iddia edebiliyor bazı zamanlarda.
Değilim, değilim. Ben çok sportif değilim.
Hem Besyo mezunu olduğu için hem de ben de kilolu olduğum için öyle görünmüyor olabilir ama öyle. Evet, ikinci ben, ben seçiyorum. Ben seçiyorum. Kim daha temiz? Bunun görünme ihtimali yok zaten. Kim daha temiz?
Tamam.
Üçe kadar say, tarafını seç.
Nananın.
Evet.
<laughs>
Hemfikiriz. E biz bunların hepsinde hemfikir mi olacağız? on yıldır evliyiz ya. Birbirimizi gayet iyi tanıyor olabiliriz yani.
Hmm.
Şöyle yapalım mı?
Senin kazandıklarını senin tarafına, benim kazandıklarımı benim tarafıma biriktirelim.
Hayır, kazanma yok. Canım aşkım.
Hayır, bakalım ki kim daha çok.
Hayır ya.
Ne?
İçerisinde kötü olan şeyler de var. Kazanmış olmuyorsun, o zaman kaybetmiş oluyorsun. Aynı fikirde olduğumuzda buna bir isim bulalım. Ne olsun? Bak, diğerinde çatışma. İkimiz farklı fikirlerde olursak ismi çatışma olacak. Çatışacağız çünkü birazcık <laughs> muhtemelen. Aynı fikirde olduğumuzda da bir şey olsun.
Ne olsun Taha?
Bilmiyorum. Şimdi sıra sende. Çek bakalım.
Kim daha korkak?
Okey. Bir, iki, üç. Hemfikir miyiz?
Hemfikiriz.
Şak. Evet, bayağı korkak. Ben çok fazla korkan bir insan değilim.
Ben daha korkam.
Özellikle böyle şey, metafiziksel şeylerle alakalı Fatma'nın korku durumları ileri seviyelerde. Bende öyle bir şey yok. Çekiyorum.
Çek.
Kim daha uykucu?
Ya şaka yapıyorsun.
Saçmalama.
Çatışma!
Sen daha uykucusun tabii ki.
Ya tabii ki ben daha uykucu değilim ya.
<laughs> Sen daha uykucusun.
Ya şöyle bir şey var. Ben şimdi sabahleyin kalkmak istemiyorsam mesela, sallıyorum şu anda.
Ha?
Sabahleyin kalkmak istemiyorsam gece çok geç yatmışımdır. Anladın mı? Ya muhtemelen dört beş saat falan uyumuşumdur.
E.
Sen gece on birde yatsan, sabah on birde kalksan ikimiz de sorgulamıyoruz bunu. Niye? Bak on iki saat uyumuşsun. Ben senin on beş saat aralıksız uyuduğunu biliyorum.
Hayır ama.
yirmi dört saatin on sekiz saatini uyuyarak geçirdiğini biliyorum.
Abart.
Evet.
Abart.
Bak gece uyuyor. Sabah kalkıyor, ben biraz daha yatayım diyor. Biraz daha yatıyor.
Hangi zamanlarda yapıyorum bunu?
Bir yemek yiyor. Bir yemek yiyor. Ben biraz dinleneyim diyor. Gidiyor biraz daha yatıyor. Yani günün toplamına vurduğun zaman on beş on sekiz saat arası uyuduğu günler var. Ve ben mi daha uykucuyum?
Yalan.
Ben sana söyleyeyim, ben genel olarak günde altı saat yedi saat civarında uyuyorum.
Sen daha uykucusun.
Sen kaç saat uyuyorsun?
Beş saat.
Nasıl beş saat ya?
<laughs>
on ikide yatıp on birde kalkamıyorsun kızım. Fikrini değiştirdin mi?
Değiştirdim.
Kim daha uykucuymuş?
Ben.
Evet.
Ben daha uykucuyum, kabul.
Böyle de anlaşıyoruz yani. <laughs> Benimle ya hemfikir olacaksın ya kavga <laughs> edeceksin. Uykucuyu ben çekmiştim. Seç.
Kim daha egolu?
Kaldır. Hemfikiriz.
Evet.
Çak. Ben evet.
Egoist manyak.
Evet, egom benim bayağı yüksek. Neden? Çünkü biliyorum aga, ben biliyorum yani. Bilmediğim şeyler hakkında bilmiyorum diyebiliyorum. Duygusal. Kaldır. Evet, bunda da hemfikiriz. Şu anda bir kere çatışma oldu sadece.
Ben. Ben çok ağlıyorum. Çok ağlam.
Evet, ben duygu, duygulardan daha fazla realistik düşünme taraftarıyım. Sen çekiyorsun.
Ben çekiyorum. Kim daha sempatik?
Evet, kaldır. Ya iyi de bu videoda hiç çatışma olmazsa o kadar biliyoruz ki birbirimizi.
<laughs>
Tamam, kabul ediyorum. Sen daha sempatiksin. Aynı zamanda sosyallik de sende. Yani
Dur bir ya. Onlar şeylerde var.
ha, insanlarla daha rahat iletişim kurabildiğin için e, bu da seni biraz daha sempatik yapıyor.
Ha.
Ben, ben insanlarla muhatap dahi olmak istemiyorum ya çoğu zaman.
Evet.
Ben seçiyorum. Ee, kim daha sosyal varmış, evet. Nerede? Sen. <laughs> Tabii ki Fatma daha sosyal.
Tabii ki ben.
Ben sosyallikten uzak, hatta asosyal.
Asosyal.
Evet.
Çok asosyal.
Bir dakika, kim çekiyor? Ben çekiyorum. Sen çektin onu.
Çek.
Kim daha açgözlü? Bir dakika, ben düşünüyorum, neyi kaldırdın?
Ben direkt biliyorum yani, düşünmüyorum.
Açgözlü derken?
Fight!
Ben, ben değil ya.
Sensin tabii ki.
Hayır.
Evet.
<laughs> Niye?
Sensin yani açgözlü.
Açgözlüden kastın ne ki yani açgözlü derken?
Yani atıyorum bir yemek yenilecek. Hemen onu yemek istiyorsun. Ne?
Bir dakika da bir yemek yenilecekse herkes onu hemen yemek ister yani.
Hayır. Sofra kuralları var. Herkesin gelmesini beklemek lazım mesela.
Hayır.
Evet.
Sen daha açgözlüsün. Kabul et.
Ya bir dakika da sen beni sofraya çağırıyorsun. Taha, Taha diyelim ki Taha sofra hazır.
Tamam ha, sence ben...
Ben geliyorum.
Ha, evet.
on beş dakikada masanın başında gerçekten hazırlanmasını bekliyorum. Sabırsızlanırım yani, bir an önce o zaman ver de yiyelim o zaman sofra hazırsa. Hazır diye geldik yani.
Tamam, sence?
Yani açgözlüden ne kastediyoruz ben anlamadım tam olarak, onun için şey yapamadım şu anda.
Anladığın, anladığın kadarıyla.
Açgözlü ne demek?
Doymayan işte, sürekli isteyen.
Yani doymayıp sürekli isteyen birisi miyim ben? Direkt sen ne kaldırdın ben biliyorum dedin mesela.
Evet. Yani ben aslında sadece yemek konusu için düşünmüştüm de. Doyabileceğin porsiyonda koyduğum zaman bile diyorsun ki ben buna doymayacağım.
Doymuyorum.
Doyman lazımken doymuyorsun yani. Bu seni aç gözlü yapıyor işte.
Hayır, bu beni kilolu biri yapıyor.
Ha.
Açgözlü biri yapmıyor.
Tamam. Ben seçiyorum. Ben mi seçiyorum?
Seç. Tamam seç hadi.
Kim daha dürüst?
Evet. <laughs> Gene hemfikiriz çak. Doğruları söylemekten çok çekinen birisi değilim. Sen de aslında dürüst bir şekilde söylersin.
Ama sen bana göre çok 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 daha dürüstsün yani.
Buradaki dürüstün ben olması seni yalancı yapmıyor aslında.
Tamam.
Yalancı mısın?
<laughs>
Çekiyorum. Kim daha cimri? Ben. Evet.
Evet.
Çünkü ben her zaman kazandığımız kadar e, harcayalım derdindeyim. Fatma da her zaman madem çalışıyoruz, kraliyet ailesi gibi yaşayabiliriz derdinde. Madem çalışıyoruz şunu da alabiliriz, bunu da alabiliriz. Halbuki alamayacağımız şeyler yani.
Bunu cimri, cimrilik ne demek ki?
Cimri demek a, gerek yoksa almayalım demek genel olarak. Bence cimri eşittir tutumluluk. Bak cimri, cimriliğin kötü tarafları da var.
Evet. Sen öyle değilsin.
Ama ben de öyle bir insan değilim.
Tamam, öyle değilsin ama.
Yani kötü olan cimri değilim ben.
Evet.
Heh, çatışmamız yok. Ben çekeyim dur.
Çek.
Çekeyim de şöyle güzel bir çatışalım mı? Kim daha komik?
Tamam. Evet, doğru. <laughs>
Evet. Daha komik. Senin komik olmanı sağlayan şey komiklik yapmak için değil de biraz daha böyle bence saf olduğun için.
Hayır, ben yapmacık olmak için komiklik yapmıyorum yani. Benim özüm bu. Yani.
Ha işte komiklik olsun diye yapmıyorsun işte. Ben de onu diyorum demeye çalışıyorum aslında. Sen birazcık böyle bir saf olduğun için komik.
Sen bana şu an hakaret mi etmek istiyorsun?
Hayır hakaret değil ya.
<laughs>
Komiksin canım benim. Gel öpeyim bir tane. Oğlum yerde de oturmayı hiç beceremem.
Evet. Çok kötü. Ben mi çekiyorum?
Bir dakika dur, ayaklarım tutuldu. Gördünüz mü az önce buralardan bir yerden geçmiş olabilir baykuş. Evimizin yeni bir üyesi var artık.
Gel bakayım pisi pisi.
Gelmiyor ama. Biraz böyle asil takılıyor.
Gelmiyor. Biraz asosyal. Biraz asosyal.
Asosyal asilliktir. Of. Kendimi nasıl övüyorum ya.
Hadi canım, ben çek. Kim daha zeki?
Kaldır. Yani üzülmüyorsun değil mi?
Yok.
Bir, bir farkındayız artık. Bazı şeylerin farkında.
Tamam canım, sen daha zekisin.
<laughs> Tamam gel, tamam, gel öpeyim gel. Ee, ben çekiyorum şimdi. Kim daha çok bilmiş? Evet. Ama burada da kötü manada çok bilmiş mi sence?
Evet.
Ya hayır. Bak ben bilmediğim konular hakkında bilmediğimi kabul ediyorum.
Evet canım. Sen hiçbir konuyu bilmiyorum diye kabul etmiyorsun. Her konu hakkında bir bilgin var.
Evet birçok evet birçok konu hakkında bilgim var ama ciddi manada bilgim var.
Evet.
Anladın mı? Boş konuşmuyorum yani. Yani ben bunu biliyorum diyorsam araştırmışım daha önce.
Ne?
Eğer araştırmadıysam bilmiyorum diyebiliyorum. Doğru değil mi?
Çok araştırıyorsun o zaman. Kim daha çok araştıran?
Kötü manada değil değil mi canım?
Evet canım, evet.
<laughs> Evet canım.
<laughs>
<laughs>
Sen çekiyorsun.
Çekerim. Kim daha düzenli? Bizde sıfır çatışma. Yemin ederim sadece uykucuda çatıştık. Sen neden düzenli değilsin? Burada asıl soru bu.
Ben de düzenliyim aslında da ben böyle şey, düzensizlik varsa o düzensizlikten çok rahatsız olmuyorum. Tabii ki ben de istiyorum <laughs> düzenli olmasını.
Yani rahatsızlık duyduğun şeyler de var da rahatsızlık duyduğun şeyler bana göre çok saçma. Terliğimi çıkartmışım, oturma odasında duruyor.
Sehpanın üstünde.
Biz bunu işte şurada oturma odasında otururken ayaklarımızı uzatmak için kullanıyoruz.
Yo, ben hiç ayağımı uzatmıyorum. Ayağını uzatan da sensin.
Ben de evet, uzun tarafta sen oturuyorsun. Ben kısada oturuyorum. Burada ayağımı uzatıyorum.
Hayır ama terlikler bunun üstünde olduğu zaman ben uyuz oluyorum yani.
Normalde mesela diyelim ki ütü masasının üstüne ben bir kıyafetimi koymuşum.
Gıcık oluyorum.
Tamam, gıcık oluyorsun. Ben sonra bir kıyafet daha koyuyorum. Öncekini kaldırıyorum, tamam mı? Yani ütü masasının üstünde aynı anda sadece bir tane kıyafetim oluyor benim. Haftanın bir günü geliyor. Ütü masasının üstü komple kıyafet dolu. Hepsi Fatma'nın. Hani uyuz oluyordun.
Hayır ama ben bir anda yapmışım onu. Yani bunu bir alışkanlık haline getirip çıkardığım kıyafeti oraya atmıyorum yani. Sen öyle yapıyorsun.
Evet ben...
Çıkarıyorsun oraya atıyorsun.
Evet.
Çıkarıyorsun oraya atıyorsun. Ben sinir oluyorum.
Bak şöyle bir kural vardır. Senin üstünden çıkardığın kıyafet kirli sepetine atılmayacak kadar temiz, gardıroba da koyulmayacak kadar kirliyse onun yeri ütü masasının üstüdür.
Hı? Hmm. Hayır canım.
<laughs> Evet. Bizim ev için ütü masasının üstüdür. Başka koyabilecek bir yer yok.
Kapının arkasına falan as.
Kapının arkasında hayır, iz oluyor.
Neyse.
Böyle asılıyor ya.
Ne giyiyorsun sen? Gram tuvaletle mi dolaşıyorsun evin içinde?
Ya hayır canım, basit bir tane tişörtü arkasından asılacak yerinden o askılığa asıyorsun mesela.
Ha?
Orası böyle esniyor, orası böyle esniyor, esniyor, esniyor.
Asılacak yerden asınca
Kötü bir görüntü oluşuyor yani. Tişört bozuluyor. Neyse tamam. Kim, ne dedik? Kim daha düzenli? Sen neyi kaldırdın? Sen dedin. Ben de ne dedim? Ben dedim. Kim daha düzenli? Ben. Bir tane de sen çeker misin artık?
çekeyim. Kim daha sinirli?
Tamam, kaldır.
Ben daha sinirliyim bence.
Yani bence de ben daha sinirliyim.
Benim sinirim saman alevi. Sen zor sinirleniyorsun, geçmiyor seninki.
Evet. Senin hemen sinirlenmen de çoğu zaman kavga sebebimiz oluyor bu arada.
Evet.
Halbuki birbirimizi birazcık alttan alsak. Bu video çok yumuşak bir video.
Çok.
Değil mi?
Evet.
Hep hemfikiriz, hiç çatışmadık, hiç kavga etmedik.
Evet.
Güzel. Kim çekiyor? Ben çekeyim.
Çek.
Kim daha bakımlı? Bir dakika ben düşünüyorum, görmedim daha.
O kadar düşünmene gerek yok.
Ben.
Saçmalama.
Ya ikimiz de bakımlıyız ama. Şimdi bak ben genelde evden çıkmadığım için, tamam mı? Şimdi sen her gün evden çıkıyorsun.
Evet.
Dolayısıyla e, bakım yaparken daha fazla vakit harcamak zorunda kalıyorsun. Ben her gün evden çıkmadığım için, ben hiçbir zaman evden çıkmadığım için, ben hayatım, ben hay- evim, evimde yaşadığım için, odamda yaşadığım için, hatta odamda bile yaşamıyorum ben.
<laughs> Canım benim ya.
Ben o sandalyede yaşıyorum, anladın mı? Orası benim yaşam alanım. Böyle dışarı çıkmalık bakım yapmama gerek kalmıyor.
Evet ama tamam, dışarı çıkınca.
Ama halbuki bakımlıyım yani.
Evet evet.
Ha kim daha düzgün, kim daha giyinmeyi biliyor falan desen orada sensin tabii ki. Yani böyle çok şık giyineyim, grand tuvalet falan. Yok abi, ben dışarı çıkarken eşofmanımı çekeyim altıma. Üstüme bir tane tişört giyeyim, bitti gitti. Nereye gittiğimin de hiçbir önemi yok.
Evet.
İstersen sempozyuma katılmaya gideyim. Tamam mı? Üstüme bir tane tişört. Baba kaçar.
Kim çekiyor?
Bir dakika, benim ayaklarım birazcık...
Ben mi? Kim daha sabırlı?
Sabır, sabır ya sabır. Hadi.
Evet. Gene çatışmadık. Çatışmayalım ya. Bu video böyle yumuşacık, sohbet dolu.
Çatışmayalım. Evet. Mübarek Ramazan ya canım. Herhalde o yüzden.
Hadi ben çekeyim. Kim daha hayvansever? Ben daha hayvanseverim.
Ben daha hayvan severim.
Ben daha çok severim.
Ben daha çok seviyorum.
Sen hayvan sevmiyorsun demiyorum ama benim hayvan sevmem normalden biraz daha fazla olduğunu düşünüyorum ben. Ben hayvanla empati yapabiliyorum yani o seviyede. Mesela sen e, hayvanla bir story çekmek için hayvanı rahatsız edebiliyorsun.
<laughs>
Fatmacığım o hayvan rahatsız oluyor. Yapma lütfen. Ayaklarım uyuştu şu anda ikisi de. Evet, kim daha?
Kim daha güzel? Bence bunu sormayalım.
Yo, soralım kim daha güzel, kaldır.
Ben daha güzelim.
Bak gördün mü? Bunu söyleyebilmek için yazmış bunu. <laughs> Evet doğru, sen daha güzelsin. Ben çekeyim bir tane.
Çek.
Az kaldı. Kim daha tembel? Hadi düşün, son kararını ver ve kaldır. Evet. Tabii ki <laughs> Fatma daha tembel. Beni eleştirmek için geçen videoda şey diyor. Videolara çıkmadan önce bir sürü çalışıyor, emek sarf ediyor. Benim benim haberim bile yok. Ben çekeyim.
Çek.
Kim daha kuralcı?
Sen.
Evet, ben daha kuralcıyım ama kuralları da sorgularım. Burada kuraldan kastımız ne ya? Mesela bir kural örneği verebilir misin?
Çocuklar günlük yazmadan yatamazlar mesela.
Evet, bu bir kuraldır ama bunun bir amacı vardır. Yani sonuçta iki tane küçük çocuğumuz var. Bizim bir yükümlülüğümüz var. Doğru şekilde eğitmeye çalışmak. E, dolayısıyla bir şey yazmak eğitim için çok önemli. Burada senin de eğitime katkıda bulunman gerekiyor aslında. Onun dışında kuralcı kelimesini biraz daha açabiliriz ama gerek yok. Çünkü genele baktığın zaman ben aslında kural tanımayan, kural tanımayan bir adamım.
Kuralcı değilsin de evet. Aynen.
Hatta kurallardan Ha, gereksiz gördüğüm kurallardan rahatsız olan bir adamım çoğu zaman.
Kurallara uymak istemeyen bir adamsın ama e, evet.
Az önce Fatma'nın verdiği örnek kadarıyla kuralcılıktan bahsettik. Tamam, şimdi bir tane çek.
Ben çekiyorum.
Bundan sonra da bir tane kalıyor. Değil mi? Kim daha?
Kim daha kıskanç?
Bir, iki, üç. Bunda da hemfikir olmamıza şaşırdım. Çünkü bunları hep bana e, tam tersiymiş gibi empoze etmeye çalışıyorsun.
Öyle mi?
Evet. Halbuki <laughs> evden çıkmayan benim yani. E, ev mabedim olmuş.
Ne ama
Yani oturduğum masa bir tarafıma yapışmış.
<laughs>
Öyle bir adamım. Sen kıskançlıkta top noktasın. Yani en üst seviye. Anladın mı?
Saçmalama.
Saçmalama değil. Bak şu anda ben senin eline veri vermiyorum. Ben bir veri oluştursam var ya, sen çatlarsın, mahvedersin beni.
<laughs>
Şu ana kadar hemfikir olmadığımız hayvanseverlikte de şöyle aslında. Ben ben dedim, sen de ben dedin. Yani sen kendini söyledin, ben de kendimi söyledim.
Evet.
Bu güzel bir şey aslında.
Bunu da ben çekeyim mi son?
Sonuncu geliyor. Çevire çevire niye çevire?
<gasps> Kim daha lorke lorke?
O mu kaldı? <laughs> Bu sorunun cevabı sona mı kaldı gerçekten? Abi bunu da al, ikisiyle beraber ben de.
Ben.
<laughs> Evet.
Ben daha lorkeyim.
Fatma'nın lorke lorke olduğunu herkes biliyor. Ee, bitti bu kadar.
Her şey bitti.
Yani on yıldır evli olmanın getirmiş olduğu bir tanışıklık var.
Birbirimizi ezberlemişiz.
Harbiden dövüşmeden rahat, güzel, temiz bir sohbet videosu oldu ya.
Aynen.
Bitti diyelim o zaman.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bu videoyu, evet bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bir sonraki videoyu da izlemeyi, bir önceki videoları da izlemeyi unutmayın.
Bizi sevmeyi.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Burayı bir toplayalım. Ondan sonra gidelim bir Reels çekelim.
Ne diyorsun?
Birkaç tane hani liste yapmıştık ya, şunları şunları çekelim diye.
Ha?
Yani şimdi olmasa da işte kurgusu murgusu yarın paylaşırız.